Bence dönmemeleri gerekiyor. Artık bizim ülkemizin vatandaşı oldular. Yani bizim oraya gitmemiz gerekiyor diye düşünüyorum ben. Kendi adıma. Yani artık Suriyeliler bizi bu, bu ülkeyi bizden daha çok sevdikleri için onlar burada kalmalı, bizim gitmemiz gerekiyor. Ya biz Suriye'ye gidip oraya yeni bir ülke kurarsak birinci sınıf vatandaş olabiliriz. Daha şanslı oluruz bence. Yani bu da bir değerlendirilmeli. Bunu düşünmesi lazım reisimizin. Söyleyeceklerim bu kadar.
Yani gerekli durumlarda tabii dönmeleri gerekir. Artık Türkiye'nin de yükü ağırlaştı. Çok ağırlaştı. Kendi işçi, işsizlerimiz var. Önce kendimiz, sonra mülteciler.
Yani gerçekten huzur içinde memleketlerine gönderilme gibi bir durum imkanı varsa tabii e, ben de o taraftardayım ama e, ben gönderilmelerinin e, den ziyade daha e, Türkiye'ye adapte edilmelerinin e, daha yararlı olacağını düşünüyorum. Çünkü e, aynı zamanda baktığınız zaman hani onların da e, ülkeye katkısı için e, katkı sağlayabilecekleri şekilde e, ülkeye adapte edilebilirlerse bence daha etkili olur. Gönderilmeleri de çünkü yine ülke için e, zorlu bir süreç olacaktır.
Bence geri gönderilmeli çünkü artık e, misafirler ve misafirlik durumunu aştı bu durum. E, şöyle düşünün, mesela Ümit Özdağ da bu konuda konuştu. E, bizim bir komşumuzun evini sel bastı ve komşumuz bize geldi. E, evini düzelttikten sonra geri dönmesi gerekiyor. Sizin eviniz daha güzelmiş diye burada kalmasına gerek yok. Yani evimizde kalmasına gerek yok. Artık kendi evlerine dönmeleri gerekiyor.
Yani bence evlerine gönderilmeli mi? Bence gönderilmeli. Çünkü toplumumuzda işsizlik çok fazlalaştı bence. Ee, ve bundan dolayı ben bir gencim ve yirmi üç yaşındayım. Bence bence gönderilmeliler diye düşünüyorum ben. Evet, çok fazla. Ben çoğu arkadaşımı tanıyorum. Çok işsizlik fazla yani. Fazlasıyla var. Öyle diyeyim. Yani ama bir yönden tabii ki vicdanen de bir yanımda hani üzülürüm gitmesinler diyorum ama toplumumuzun bence refahı için olması gereken bence bu diye düşünüyorum ben.
Gö- gönderilmeli kesinlikle. Ee, ya her yönden rahatsız işin açıkçası. Ee, nasıl diyeyim artık böyle ha, e, saldırı yönünden işte e, edep yönünden her yönden rahatsız. İşte e, benim çalıştığım yerde özellikle ya e, iş yerleri hep onlara ait. En ufak bir sorun yaşadığımızda saldırıya uğrayabiliyoruz ve çalışmıyorlar. Çocuklarını dilendiriyorlar. Ee, daha neler söyleyeyim, çok şikayet var aslında. Kiralar onların yüzünden yükseldi. Her şey daha pahalandı. Adamlar gitsinler yerine yurduna yerleşsinler. Bunu istiyorum. Genel şikayetimiz bu.